Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Ranch Simulator'dayız. 10. bölümdeyiz. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız mutlu olurum. Keçilerimiz vardı biliyorsunuz. Onları ben öldürdüm. Mecburi. Yenilerini alacağız. Çünkü giden bölümde keçi almıştım ben. Yani atamadığım, yükleyemediğim bölümde keçi almıştım. Ha, burada da bir tane eti kalmış. Bakın bu da yavrusu. Çok tatlı. Özür dilerim. Bu arada bunu görmemiştim. Bunu görseydim öldürmezdim. Yapacak bir şey yok. Hızlıca gidelim. Keçilerimizi alalım. Ve bölümü bitireceğiz. Tabii keçilerimizi almak için biraz da para lazım. Bir tane keçi etimiz kalmış. Normalde sattık. Şöyle. Arılarımızdan balımızı alalım. Körük haydi. Körük bozulmuş arkadaşlar. Geçmiş olsun. Heh, tamam. Bu körük de bir çalışıyor bir çalışmıyor kafasına göre. 10. bölümümüzde keçimizi alacağız. Evet. Normalde 9'da almıştık da işte. Şanssızlık. Şey nerede lan? Neydi lan onun adı? Unuttum. Buradaydı. Dur lan, arabanın arkasında mıydı acaba? Ha, şurada galiba. Bakayım. Heh. Bunun adı neydi ya? Unuttum. Fıçı fıçı. Sonunda. Ya unutmadım da dilimin ucunda söyleyemiyorum. Bu arada biz de hemen yumurta toplayalım. Ya bir dur be kardeşim ya. Ne kadar fazlalaştınız siz de. Pardon. Yumurtalarımızı toplayalım hemen. Hop. Ulan kaç gündür toplamıyorum. Bu kadar mı yani? Gerçekten mi? Bu mu? Şuradan da en az bir 6 tane istiyorum. Abo 5 tane burada var. Ya sabır. Ona niye tıklanmıyor lan? Buna tıklanmıyor. Heh. Buradan da 2 tane. Hop, bitmiştir. Yine bak geç ötüyorsun. Alacağım sonra kelleni. Dur dur. 7 olmuş. Güzel. Uğraştırmayın beni. Aferin.
Kapa. Balımız oldu. 7 kilogram. Haydi gidelim. Süt de toplayalım mı lan? Aslında gerek yok da toplayalım. Hazır buradayız. Süt. Gel. Süt sağmayı engelleyen bir şey var. Nedir o? Şu. Bak şu. Gel lan buraya. Heh. Bu domuzlar o kadar fazla ki artık engellemeye başladılar bizi. Haydi. Dolu lan artık. Ne oldu? Sırayı mı karıştırdım? Yo. Ha tamam, toplamışız tamamen. Oha oha, burada yem vardı. Yemin ederim ki ben az önce buraya yem attım. Bitmiş. Ben bu domuzları öldüreceğim ya. Yapacak bir şey yok yani. Ya da ambar yapacağım. Hadi gidelim. Yem de alacağız şimdi mecbur. Ya sabır ya Allah. Yavaş. Domuzlardan birkaçını keseceğim ya. Ciddiyim. Bir yemeğe bir çuval yiyorlar hayvan oğlu hayvanlar. Stop. Bu arabanın dönüşü güzel bak. Kamyonun daha doğrusu. Gerçi kamyon araba değil mi? Değil mi yani? Bunun dönüşü daha güzel. Diğerine göre. Abo, çok güzel viraj alacaktım da biraz erken davrandım. Hadi yapabilirsin. Bence yaptım. Bence güzeldi. Hop. Oldu mu? Olmadı ha. Hop. Şöyle geri geri geri. Düt düt düt. Tamam. Yanaştık. Av eti, domuz sosis ve kaymak. Çok az veriyorsun be. Sattık ve 1100 dolarımız var. Haydi gidelim. Nereme? Tabii ki de keçi al. 850 dolar zaten keçi. 1018 dolarımız, üstünden de yem alırız. Gidelim. Bölüm tekrarı gibi bir şey oldu bu da işte. Zaten hemen hemen aynı şeyleri yaptım keçiyi almak için. Ekstra gidip şey yapmışımdır şu tilki görevini belki. Tam hatırlamıyorum.
Bu arada gözlüğümü düzelttim. Umarım ses gelmemiştir. Çünkü bir ses çıktı kulaklıktan. Dur tamam, ileride dur. Lanet olsun dur. Gerçi lan gel, hayvanlar burada spawn olacak. Şimdi hata mata olur. Paramız çöpe gider. Evet, bu araba hala burada. Evet hala bak hala. Yarım depo bak. Dönmeye bak Allah aşkına. Araba dönerken 3 metre ileri 5 metre geri gidiyor. Bunu da böyle alayım da ben sonra hallederim. Merhabalar marketçi. Market misin nesin? Burası harbiden ne lan? Market gibi ama markette de keçi satılmaz. Ne bileyim. Garip. Süt kabı mı? Aa, bu çok şey galiba. Çok süt alıyor. Konuşamadım. Ama param yok. 4. Buğday çuvalı 500. Dişi erkek tamam. Rica ederim. Tüm paramı yedin. Tüm paramı yedin ya. Tüm. Aa, ikisini de sarı aldık lan. Neyse, bir tane beyaz vardı zaten. Gel bakayım. Şunların tiplere bak. Hangisi erkek hangisi dişi? Neyse. Gidelim. Senin bakayım. Yok, bir şey yok. Bu sanırım erkek. Sanırım. Ha, aracı boşalt. Ya şu kadar şeyin arasından bir hayvanı yükleyemiyorsan yuh olsun. Yalnız bu da geliyor ha. Akıllı hayvan, aferin. Gel bakayım. Hop. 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 Ve bu da son olarak. Tamam. Şimdi yemlerimizi alıyoruz. Koş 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 koş. Şu yavru inek ölmesin. Ben diğerlerinin pek umurumda değil açıkçası. Bir de keçi. Keçi ve inekler ölmesin. Domuzlardan bir ikisi ölse de sıkıntı olmaz. Zaten domuzlar çete gibi anasını satayım. 20 tane falan olmuşlardır. Şunu aldık. Son olarak şunu da alalım. Bitirelim haydi. Şu tek tek alma işine bir çözüm bulsalar ya, yani ben bunu şimdi Allah aşkına. Ben bunun üstüne bir tane daha koyamaz mıyım? Koyarım. Yani normal bir insan bunun üstüne bir tane daha çuval koyup taşıyabilir bence. Neyse, devam. Yalnız bizimki direksiyonu nasıl çeviriyor baksanıza. Kolu kopacak. Şuradan gidelim, belki bir hayvan görürüz. Belli mi olur? Gidelim şöyle.
Aman dur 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 dur. Kendini sağa sola atma. Sakin ol. Sakin ol. Bak sakin ol. Ha, tamam. Sonunda. 300 kere sağa sola yaptıktan sonra falan düzelmeyi başarabildi. Şu oyunda şöyle düzgün bir araba yok ya. Ona uyuz oluyor. En iyisi bu yani. Düşünün bu kamyon. Bununla gidip gelemiyoruz. 40'la gidiyor lan. Kamyon 40'la mı gider? Daha hızlı olması lazım. Geldik. Yeni arkadaşlarınıza merhaba demeden önce bir yem atayım da size. Yeni arkadaşlarınıza merhaba diyebilin. Sonra ölüyorsunuz. Oğlum bak az az yiyin. Az az yiyin. Sonra alamıyoruz bak. Vallahi 2-3 kere daha bitirirseniz bu yemi alamayabilirim. Ben söyleyeyim. Şu yavrulara bakar mısın? Maşallah. Bunlardan birkaç tanesini keseyim ben. O ne? Bu ne lan? Ha, odunmuş. Şunu şöyle koyayım da. Hatta içeri atayım. Keçi gel. Keçi nereye gitti? Heh. Tatlı keçi gel. Tipe bak tipe. Merhaba Messi. Messi gel. Gel Guvat. Dur. Oğlum gir şu içeri, benim canımı sıkma. Ben şunlardan birini öldüreyim mi? Ne yapayım dur. Hamile olan var mı aranızdan? Yok. Ya, git lan buradan. Sonunda. Aa sen ölmemişsin. Bir an var ya inanılmaz derecede korktum. Tamam şuraya. Heh. Benim keçim nereye gitti lan acaba? Keçi. Keçi. Nereye gitti? Lan keçi kayboldu. Vallahi keçi kayboldu. Bu hayvan niye böyle geri geri koşuyor lan? Bismillah. Arkadaşlar keçim yok. Keçi. Diğer keçiyi gördün mü? Abo keçi yok. Koş. Keçi. Lan nereye gittin? Oğlum 3 saniyede nasıl bu kadar hızlı koştun? Ya kesin bug oldu var ya. Bug'a kurban gitti bizim keçi, konuşamadım. Oğlum nereye gitti bu keçi harbi? Ya sabır. Gel lan gel. Acaba nerede senin eşin? Sen erkek misin dişi misin? Lütfen dişi ol. Erkeği daha ucuz çünkü. Dişi bu. Güzel. Gel gel gel. Arkadaş her videoda başıma bir şey gelmek zorunda mı ya? Nereden gireceğiz? Ya gidin de girek oğlum şuradan ya.
Şu geri zekalıyı bir alalım. Abi hayvan geniş alanda bile gelemiyor. Şaka gibi. Gel lan. Sen de... Aha tamam, gördüm keçimi. Canım keçim. Tamam. Dur orada. Dur orada bekle. Gördüm gördüm gördüm. Nereye kaçıyorsun sen? Gözümün ucuyla gördüm var ya, son anda gördüm. Kafam çeviriyordum az daha. Gel lan. Sen kaybolursan bana 350 dolar affedersin yani saplanıyor. Sen niye böyle riskli işlere giriyorsun? Hayır gitsen seni kurt ayı yiyecek yani. Bir karın da yok. Gel. Gel lan gel. Hadi hızlı gel biraz ya, bu ne? Bu hayvanın benden hızlı olması lazım. Ya ne olur git şuradan, ne olur. Oğlum domuz nerede? Ölü domuz vardı burada. Ya lanet olsun, <laughs> istemiyorum ya. Lütfen çekilin de şu hayvanı içeri atayım. Bak bak nereye geliyor. Sanki çıkınca bir şey yapabilecek. Hayatta kalabilecek sanki de. Evet bekliyoruz. Oğlum gitsenize. Dur şuradan gireceğiz en kötü. Şurada daha boş. Diyeceğim, burada da inek var. Heh, dağıldılar. Gel. Çabuk gel. Gel lan. Çıkma çıkma Allah'ın cezası. Sen istedin. Sen istedin yani, ne yapayım? Oha ne kadar hızlı koşuyor. Lan gel. Sana sıkmayacağım, gel. Heh. Abi sinirlendim ya. Yavruyu öldürdüm farkındayım da sinir oldum yani, bu ne? 2-3 dakikadır şuradan içeri giremiyorum. Gel ulan. Oha büyüdü. Aha kaçıyor. Bu mu yani, size böyle mi davranalım? Bak işte geri zekalı. Öldün. Hayır öldün yani. Öldün yani, anladın mı? Öldün, gerek yok. Hayvanları korkuttum ya bunun yüzünden. Neyse zaten çok fazlalardı. Sinirlendim ya. Bu ne rezalettir arkadaş. Tamam senlik bir şey yok ortada. Suyunuz var mı? Lan ne ara bitirdiniz? Dur. Ne yapacaktım ben? Ha şu etleri alayım. Ya sinir oldum arkadaşlar. Bu nedir ya? Durmuyorlar ki bir yerde. Kapının önünde duruyorlar bir de özellikle yani. Kusura bakmayın, öldürdüm artık yani. Benim de bir sabrımın bir sınırı var. Tamam diyoruz, canımız, ciğerimiz diyoruz, bak konuşamadım. Bizim hayvanımız diyoruz da bizi zora sokuyorlar. Yapacak bir şey yok. Birinci keçim burada, diğer keçim nerede lan? Diğer keçim nerede? Sen burada. Tamam bunlar kalsın. Aha bu da burada. Alalım da psikolojileri bozulmasın. Tamam. Şunlardan süt sağabiliyor muyuz? Ona bakacağım ve videoyu bitireceğim. Neredeydi benim sepetim? Bu arada kulaklığı düzelttim.
Neredesin lan? Dişi keçi. Yok. Bundan olmuyor. Diğeri nerede? Kulaklığın konumu çok kötü. Kulaklığın diyorum. Mikrofonun. Sen erkek misin, dişi misin bir kere? Bu erkek. Ha, senin dişin nerede? Yani lan oğlum nereye gitti hayvan? Ben mi körüm? Ha, buradaymış. Yok, sağamıyoruz. Şu an sağılmıyor. Sağılması lazım lan. Neyse. Bu videomuz bu kadar olsun o zaman. Abone olup like atmayı unutmayınız. Çıkayım. Keçilerimizi aldık. Koyduk yerlerine. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.